N I X T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İtalya-Türkiye maçı var biliyorsunuz. Onu PES iki bin yirmi birde oynayacağız. Ama şunu söyleyeyim öncelikle. Harika bir atmosfer. Gerçek maç transfer, e, şeyli olacak. Taraftarlı olacak. Fena olacak. Kadroları yüzde yüz tahmin etmek istiyorum. Ve milli maçlar okunacak. Görüyorsunuz. Çağlar, Hakan, Cengiz, Yusuf, Ozan, Okay, Umut, Zeki, Merih, Uğurcan ve Kaptan Burak Yılmaz. Zeki ekranlarda, Okay ekranlarda, Hakan ve tüm takım. Yeah. Verratti önemli bir isim. Ondan sonra Bonucci, Donnarumma kalecileri, Chiellini çok tecrübeli bir isim. Immobile, Pellegrini, Barella, bunlar önemli isimler. Bugünkü skor tahminim arkadaşlar maalesef ama maalesef Türkiye'nin üç sıfır yenileceğini düşünüyorum. Çok formdalar. Şu an dünyadaki en iyi takım Almanya. Almanya'dan sonra İtalya gelir bence. Şu anlık. Form olarak bizim formamız orta düzey. Ve görüyorsunuz arkadaşlar bizim kadromuzda. Haydi milliler. Yani yenersek ya da berabere kalırsak ben okeyim bu maç için. Sonuçta çok yani Euro iki bin yirminin açılış maçı Roma'da taraftarların gözü önünde oynanacak ve maç başlıyor. Bonucci, Chiellini, Spinazzola, Pellegrini gönderdi orta tarafa doğru. Chiesa aldı. Kaptık topu. Ozan'la kapmıştık. Florenzi girdi araya. Uzunca bir top Florenzi'den. Pellegrini ve karşılıyoruz. Arkada TikTok'un, Kuatar'ın hepsinin reklamı var. Neyse. Çok profesyonelce hazırlanmış bir koreografiler, ambiyanslar var.
Şimdi sol kanat Hakan, önemli isimlerimizden, kaliteli isimlerimizden. Aynı şekilde Cengiz de, Burak da, Fransa'da Burak, e, Burak Yılmaz, Yusuf ve Zeki Çelik önemli bir şampiyonluk aldı Lille'de. Ve Pellegrini sol kanattan içeriye sokuluyor. Pası Jorginho. Jorginho'dan tekrardan Pellegrini. Verratti çok iyi pas yapıyor. Spinazzola. Spinazzola sokuldu orta içeriye. Immobile gelmeden karşılıyoruz onu. Şimdi Umut Meraş. Çok pis gaza geliyoruz arkadaşlar bu maçı izlerken. Biz de taraftarlar olarak bir vuruş ve gol. Cengiz Ünder. Dakika on dokuz. on dokuza geliyor. Cengiz'in golüyle önemli maçlarda gol atma serisi var Cengiz'in ve bu seriyi devam ettiriyor Cengiz Ünder. Chiellini, Spinazzola'ya. Şimdi Pellegrini. Bir pas isabetsiz. Şimdi Yusuf. Yusuf. O da göndü orta tarafa. Orada Ozan alacaktı. Chiesa girdi araya. Jorginho'ya. Immobile. Beraberlik geliyor. Bu adama vurdurmamak lazım. Şut çektirtmemek lazım bu adama. Hemen cevap veriyorlar. İşte izliyoruz. Oo, fena arkadaşlar. Bu arada son zamanlarda yani Türkiye'nin katıldığı en heyecanlı maç olacak yapacağı son altı yedi yılda bana kalırsa. Çok önemli bir maç. Şu pasta geçti. Şimdi Burak. Burak da gönderdi. Cengiz çok hızlı. Cengiz, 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 Cengiz. Nasıl bir vuruş? Nasıl bir vuruş? Merih girecek mi araya? Giremedi. Florenzi uzunca bir top. Adamlar çok iyi oyun açıyor yalnız, onu fark ettim. Pellegrini şimdi. Pellegrini çok güzel bir çalıma sıyrıldı. Pellegrini Verratti'ye. Verratti. Verratti. Verratti sıyrıldı. Verratti gönderdi Pellegrini orta içeriye. Gol ama offside. Ağlara giden gol. Gol değeri kazanmıyor.
Şimdi Uğurcan. Ya oyunda bile değişiklik var yani, o kadar atmosfer yüksek bir maç şu an. Şimdi Cengiz'in pası. Şimdi Burak, Burak, Burak sıyrıldı. Burak. Faul bekliyoruz. Maçın hakemi oynayın diyor. Dakikalar kırk ikiye geldi. Jorginho gönderdi uzun top. Yine başarılı. Şimdi Ozan Tufan girmişti araya. Faul bizim. Gönderiyoruz şimdi Umut. Umut'un pası. Şimdi sol kanat. Hakan. Hakan. Şimdi Burak. Burak. Alamadı önüne. Florenzi gönderdi. Ardından Jorginho. Jorginho'dan Chiesa. Uzunca bir top. Pellegrini. Şimdi Zeki girdi araya. Cengiz, Cengiz, Cengiz'in pası şimdi. Burak, Burak, Burak da Cengiz'e. Cengiz, oğlum durmayaydın ya. Faul. Faul, Burak'a yapılan hareket faul. Şimdi Hakan Çalhanoğlu doksan iki vuruyor. Hakan'ın sevdiği bölgeler olabilir. Hakan, Hakan, Hakan şut. Kaleci Donnarumma'nın üzerine ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Evet. Bir birlik eşitlik. Cengiz Ünder on dokuz, Immobile yirmi bir. İkinci yarıda bakalım neler yaşanacak. Güzel maçta. İstatistiklerde görüyoruz. Türkiye daha iyi. Toplu oynama oranında onlar yüksek, İtalya yüksek. Şut olarak daha iyiyiz şimdilik. İnşallah gerçekte de böyle bir performans sergileyebiliriz. Şimdi sol kanat Hakan, Hakan, Hakan. Şimdi Umut Meraş aktı aradan. Umut gönderdi Hakan'a. Hakan, Hakan, Hakan kaleci. Of. Of of of. Gerçekte böyle bir vuruş olsa var ya, tüylerimiz kabarır yani, ben size söyleyeyim yani. Öyle bir gaza geliriz ki. Şimdi Okay, Okay, Ozan'a, Ozan, Ozan, Ozan dışarıya. Uzaktan deniyoruz şansımızı. Ozan Tufan ile. Ozan'ın da uzaktan vuruşları iyidir. İşte bu şut. Dışarıya giden top. Evet, toplu oynama oranı yüze, e, isabet yüzde seksen yedi, yüzde seksen sekiz İtalya önde. Kalıyor. Şimdi Chiesa, Chiesa Barelli'ye, Barelli ve Taç İtalya milli takımının. Son beş maçını yendi İtalya. San Marino yedi sıfır, Çekya dört sıfır.
Hayır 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 hayır. Çok net pozisyon kaçırıyorlar. Chiellini şimdi. Spinazzola. Ee, bu arada gerçekten şu an yarı sahamıza çekilmiş durumdayız. İtalya çok baskılı şu anda. Gerçekte de böyle bir senaryo izlememiz yüksek olası. Şimdi Spinazzola karşılıyoruz. Bu arada istatistiklerde görüştü Umut Meraş falan. Şimdi bir oyuncu değişikliği gelecek. Bu arada Mahmut falan yok kadroda. Bir ee, Kenan Karaman hamlesi yapacağım. yetmiş üç. Şuraya. Hmm, tamam. Tamam. Ve Kaan Ayhan'ı alacağım arkadaşlar. Evet. Burak Yılmaz yerine Kenan Karaman. Okay Yokuşlu yerine Kaan Ayhan giriyor. Burak Yılmaz da yoruldu. Dakikalar altmış altı. Kaan Ayhan'ı almamızın sebebi e, orta sahada biliyorsunuz Kaan Ayhan çok iyi oynar her bölgede ama işte biraz daha çok stoper ve savunma açısından biraz daha güçlenmemiz için her ihtimale karşı. Şimdi bu arabası şut gelmiyor. Müdahale geldi. Şimdi Ozan, Umut'a, Umut Meraş, O-, Ozan'a tekrar. Ozan'ın pası. Şimdi Cengiz, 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 Cengiz sıyrılmak istedi. Sıyrılamadı. Immobile, Immobile, Immobile tek başına Immobile sıyrıldı ve Bernardeschi'ye gönderdi pasını. Şo-, sonra Bara-, Balerdi. Ah, Immobile. Güzel oynuyorlar. Şimdi Cengiz, Cengiz tek pas gönderdi şimdi. Sol kanat Kenan Karaman göndermek istemişti. Sert bir hareket orada Kenan Karaman'a. Bu arada Fransa'ya deplasmanda buradan bir gol atmıştık. Kaan Ayhan ile Hakan'ın güzel ortasıyla. Şimdi Hakan. Hakan dışarıya. Hakan Çalhanoğlu biliyorsunuz. Ee, bu tarz golleri çok var. Borussia Dortmund'a, Dortmund'a mı atmıştı böyle bir gol? Bir de İzlanda maçında atmıştı. Hakan Çalhanoğlu. Oo, bomboş. Bernardeschi. Bernardeschi. Gönderdi Immobile. Karşılıyoruz. Şut ve gol. seksen de geliyor. Insigne.
Beşiğimizden geçti o top sekerek ayağımızdan. Rakipte kaldı. Talihsiz bir anda bizim için. Yapacak hiçbir şey yok. Ya orada tamamlıyor zaten Bernardeschi. E, pardon Insigne. Bernardeschi de büyük, büyük pay gol için ya, yani güzel payı vardı golde. Bonusu'na gülüyor. Haydi milliler. Haydi Türkiye. Daha maç bitmiş değil. Kaç tane golü Fransa'ya son dakikada atmıştık. Arnavutluğa son dakikada atmıştık. Almanya'ya son dakikada atmıştık. İsveç'e son dakikada atmıştık. Biz son dakikada çeviren takımız. Insigne'de kaldı yine. Haydi. Kenan, Kenan, Kenan hareketli. Kenan. Top bizde. Kenan, Kenan sıyrıldı. Kenan, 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 Kenan. Orta, kafa vuruşu. Direkt ve offside. O, o dibe sokulsak zaten offside olmayacak. Hiçbir oyuncuya gel, yani her oyuncuya gelse. Ama direkt ardından dışarıda ama offside pozisyonu. Evet, kayarak top çalma altı üç, dört iki kalıyor. Immobile, Immobile sıyrıldı. Immobile, Immobile. İki kişi baskıya geldi. Immobile ondan da sıyrıldı. Şimdi Emerson, Emerson Insigne çok iyi pas yapıyorlar. Duvar pasları bir arada. Verkaç bir arada. Emerson şurada. Emerson yine sıyrıldı. Top. Evet, İtalya çok iyi top saklıyor. Ve faulü de kaptı. Emerson. Şimdi Jorginho serbest atışı kullanacak. Orta içeriye. Kafa vuruşu Uğurcan. Çok iyi bir ortaydı yalnız bu arada. Jorginho'dan. Şimdi Florenzi'ye. Florenzi gönderdi Barella'ya. Immobile sekti. Şimdi aynı atak düşüncesi. Pas kötü. Verratti üçe attı. doksan artı üçte gelen golle İtalya üç bir öne geçiyor.
Yıkılmak yok diyor Uğurcan. Daha önümüzde Galler ve İsviçre, İsviçre maçları var. Yani İtalya tüm maçlarını yenebilir Euro iki bin yirmide. Galler olsa, İsviçre olsa onlar yenir yani İtalya'ya. İtalya mağlubiyetiyle moral bozmayalım diyor Uğurcan. Ve izliyorsunuz Verratti. Adamlar çok iyi saklıyor topu. Ve Çağlar'ı da ekart edip Uğurcan'ın yanından kalenin köşesine gönderip gol atıyor. Ve maç bitiyor. İtalya Türkiye'yi üç bir mağlup ediyor. İlk gol Cengiz at, e, gol perdesini Cengiz açtı. Ama ondan sonra üç golle İtalya galibiyeti alıyor. Seyirciler de bomba gibi. Verratti ile Bonucci konuşuyorlar ve maçın son düdüğü geldi. Maç bitti ve videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Galler ve İsviçre maçları da gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Düş.